Merhaba sevgili gençler. E, yeni konumuz hücre zarından madde taşınması. Bu dersimizde de hücre zarından madde taşınması yollarından biri olan pasif taşıma yani difüzyonu göreceğiz. Peki pasif taşıma, difüzyon nedir? Şöyle kısaca tanımlayalım. Hücre zarından geçebilecek kadar küçük olan moleküllerin çok yoğundan az yoğuna doğru A T P enerjisi harcanmadan taşınmasına biz pasif taşıma adını veriyoruz. Pasif taşımada A T P enerjisi harcanmadığı için e, bu taşıma yolu hem canlı hücrelerde hem de cansız olan hücrelerde görülür. Peki pasif taşımada A T P enerjisi harcanmıyorsa moleküller çok yoğundan az yoğuna doğru nasıl hareket ediyorlar? Sevgili gençler, pasif taşımada moleküllerin hareketi tamamen sahip oldukları kinetik enerji etkisiyle gerçekleşir. Moleküller daima, unutmuyorsunuz, sahip oldukları kinetik enerjiden kaynaklı olarak çok yoğundan az yoğuna doğru hareket ederler. Ee, bu taşıma yolunda dikkat ederseniz moleküllerin taşınması çok yoğundan az yoğuna. Yani moleküller çok oldukları ortamdan az oldukları ortama doğru geçiş yaparlar. Pasif taşıma iki ortam arasında denge oluşmasını hedefleyen taşıma biçimidir. Bu sebeple pasif taşıma iki ortam arasında madde derişimleri eşitlenene kadar devam eder. Derişim farkı ortadan kalktığında, ortamlar arasında derişim eşitlendiği anda artık pasif taşıma durur. Daha fazla devam etmez. Buna dikkat edelim. Evet, gelelim pasif taşıma yani difüzyon hızına etkeden etmenlerimize. İlk etmenimiz ortamın sıcaklığı. Ortam sıcaklığı arttıkça difüzyon hızı artar. Çünkü biraz önce sizlere pasif taşımada moleküllerin sahip oldukları kendi kinetik enerjileriyle hareket ettiğini ifade etmiştim. Ortam sıcaklığı artışı, bakın ortam sıcaklığı artışı moleküllerin kinetik enerjisini artırır. Kinetik enerjisi artan moleküllerse daha hızlı hareket ederler. Dolayısıyla e, sevgili gençler, ortam sıcaklığı arttıkça e, difüzyon hızı artar diye tekrar ifade edebiliriz. İkinci etmenimiz ise moleküllerin ve iyonların çapları, dolayısıyla büyüklükleri. Moleküllerin ve iyonların çapları arttıkça, dolayısıyla büyüklükleri arttıkça difüzyon hızı azalır. Tam tersi azaldıkça ise difüzyon hızı artar. Yani moleküllerin ve iyonların büyüklükleriyle difüzyon hızı ters orantılı olarak değişecektir. Örneğin aynı ortamda bulunan karbon monoksit ile karbondioksiti karşılaştıracak olursak, karbon monoksitin daha hızlı difüzyona uğrayacağını söyleyebiliriz. Evet, gelelim üçüncü etmenimize. Üçüncü etmenimiz ise konsantrasyon, yani yoğunluk, yani derişim farkı.
Evet gençler, mavi ile görmüş olduğunuz basit difüzyondur. Kırmızı ile görmüş olduğunuzsa kolaylaştırılmış difüzyondur. Her ikisi de pasif taşımanın birer çeşittir biliyorsunuz. Ee, konsantrasyon farkı arttıkça basit difüzyon hızı sürekli artar. Yani konsantrasyon e, farkıyla e, basit difüzyon hızı doğru orantılı olarak değişir. Peki kolaylaştırılmış difüzyona bakalım. Aynı şekilde mi değişiyor? Tabii ki hayır. Konsantrasyon farkı arttıkça, yani derişim farkı arttıkça kolaylaştırılmış difüzyonun hızı belirli bir değere kadar artar. Ancak belirli bir değerden itibaren e, derişim farkının artması kolaylaştırılmış difüzyon hızının daha fazla artması neden olmaz. Kolaylaştırılmış difüzyon belirli bir değerden sonra aynı hızla devam eder. Kazanılan son hızla devam eder. Peki neden? Çünkü kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinler kullanılır. Taşıyıcı proteinler belirli bir değerden itibaren taşıdıkları moleküllere doyarlar, doygunluğa ulaşırlar. Bu sebeple belirli bir değerden itibaren kolaylaştırılmış difüzyon hızı e, artmayacaktır, aynı hızla devam edecektir. Bir soruda eğer size konsantrasyon yani derişim farkı arttıkça basit difüzyonun e, sürekli artmaya devam ettiği ama kolaylaştırılmış difüzyonun belirli bir değerden sonra sabit hızla devam ettiği söylenmişse ve bu durumun size sebebi soruluyorsa, e, bu durumun sebebi olarak kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinlerin kullanılması ve taşıyıcı proteinlerin e, belirli bir değerden itibaren taşıdıkları moleküle doymasından dolayı diye söyleyebilirsiniz. Unutmayın lütfen, kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinler doygunluğa ulaştığında difüzyon hızı aynı hızla, sabit hızla devam edecektir. Evet, gelelim pasif taşımanın çeşitlerine. E, basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ve ozmoz olmak üzere üç çeşidi vardır. Bunları şöyle sırayla görmeye başlayalım. Bu dersimizde basit difüzyon ile kolaylaştırılmış difüzyonu göreceğiz. Bir sonraki dersimizde ise ozmozu göreceğiz. Evet, basit difüzyon nedir? Küçük moleküllerin çok yoğundan az yoğuna doğru A T P enerjisi harcanmadan zarın fosfolipid tabakasından, bakın dikkat edin lütfen, zarın fosfolipid tabakasından taşınmasına biz basit difüzyon diyoruz. Basit difüzyonla sevgili gençler yağda çözünen vitaminler, yani A, D, E ve K vitaminleri, yine e, oksijen ve karbondioksit gibi gazlarımız ve yine yağın yapı taşları yani yağ asidi ve gliserol e, kolaylıkla taşınır.
Ee, bazen e, şöyle e, öğrenci arkadaşlarımdan karşılaşıyorum. Gazlar aktif taşımayla taşınır mı diye soruyorlar. Hayır, gazlar aktif taşımayla taşınmaz. Gazlar daima e, basit difüzyonla taşınırlar. Buna dikkat edelim sevgili gençler. Bakın tekrar şöyle ifade edecek olursak, küçük moleküllerin çok yoğundan az yoğuna doğru fosfolipid tabakasından taşınması basit difüzyondur. Ve bu yolla yağda çözülen vitaminlerimiz, gazlarımız ve yine yağın yapı taşları olan yağ asidi ve gliserol taşınır diye ifade ediyoruz. Bakın burada görselimizde karbondioksitin geçişini görüyorsunuz. Yine oksijenin fosfolipitten geçişini de görmektesiniz. Evet, gelelim kolaylaştırılmış difüzyona. Küçük moleküllerin e, çok yoğun oldukları ortamdan az yoğun oldukları ortama doğru A T P enerjisi harcanmadan taşıyıcı proteinler aracılığıyla taşınmasına ise biz kolaylaştırılmış difüzyon diyoruz. Dikkat ederseniz basit difüzyonla kolaylaştırılmış difüzyon arasında tek bir fark var. Basit difüzyonda moleküller çok yoğundan az yoğuna doğru fosfolipid tabakasından geçerek taşınıyorlar. Kolaylaştırılmış difüzyonda ise taşıyıcı proteinler aracılığıyla taşınıyorlar. Taşıyıcı proteinlerin iki şekli vardır sevgili gençler. Bunlardan bir tanesi kanal proteinleri, bir diğeri ise taşıyıcı protein diye adlandırdığımız çeşittir. Bakın tekrarlıyorum sizlere. Taşıyıcı proteinlerin iki şekli vardır. Bunlardan biri kanal proteinleri, bir diğeri ise e, yine taşıyıcı protein olarak adlandırdığımız taşıyıcı protein çeşididir. Taşıyıcı protein diye adlandırdığımız çeşidi e, moleküllerin geçişinde şekil değişikliğine uğrayarak e, molekülleri taşır. Bakın görselimize de bakabiliriz. E, burada amino asit taşınmakta. Amino asit önce taşıyıcı proteine bağlanır. Bağlandıktan sonra taşıyıcı proteinimiz şekil değiştirir, biçim değiştirir ve e, taşıdığı amino asitin molekülün diğer tarafa geçişini sağlamış olur. Kanal proteinlerimiz ise protein kanalları oluştururlar. Yani porları oluştururlar. Bu e, kanallardansa e, moleküllerimiz yine çok yoğundan az yoğuna doğru geçiş yapacaklardır sevgili gençler. Taşıyıcı proteinler genellikle taşıdıkları moleküle özgüldürler. Bu şu demektir. Örneğin bir taşıyıcı protein amino asit geçişini sağlıyorsa aynı taşıyıcı protein glikozu geçirmez, taşımaz demektir. Örneğin yine glikoz taşıyan bir taşıyıcı protein izomeri olan fruktozu dahi taşımaz.
Bu sebeple e, sevgili gençler şunu diyoruz ve unutmuyorsunuz, taşıyıcı proteinler genellikle taşıdıkları moleküle özgüldürler. Peki kolaylaştırılmış difüzyonla hangi maddeler taşınır? Kolaylaştırılmış difüzyonla proteinin yapı taşı olan, monomeri olan amino asitler ve yine karbonhidratların e, yapı taşı olan glikoz, e, fruktoz, galaktoz gibi monomerler. E, yine iyonlar sevgili gençler, suda çözünen vitaminler, B ve C vitaminleri kolaylıkla, kolaylaştırılmış difüzyonla çok yoğundan az yoğuna doğru taşınırlar. Ayrıca su. Bakın ozmoz konusunda da göreceğiz biz suyu, e, suyun nasıl taşındığını. Bakın su e, hem fosfolipid tabakasından geçer hem de taşıyıcı proteinler vasıtasıyla e, geçiş yapar. Fosfolipid tabakasından e, sızıntı olarak geçecektir. Yani az miktarda su geçişi olacaktır. Çünkü fosfolipid tabakasındaki e, boşluklardan suyun geçişi olacaktır. E, halbuki aquaporin adını verdiğimiz suyun taşınıcı, taşınmasını sağlayan taşıyıcı proteinler vasıtasıyla çok miktarda su geçişi olacaktır. E, şöyle hatta söyleyeyim size. Bakın fosfolipid tabakasından az önce belirttiğim gibi su sızıntı şeklinde geçerken bir e, taşıyıcı proteinden, suyun taşınmasını sağlayan taşıyıcı proteinden yani aquaporinden saniyede yaklaşık iki milyar su molekülü geçer. Ne kadar bir fark olduğunu e, görüyorsunuz sevgili gençler. Evet, şöyle tekrarlayacak olursak kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinler kullanır. Bu yolla amino asit, glikoz, fruktoz, galaktoz gibi e, yine B ve C vitaminleri gibi organik moleküller, yine iyonlar ve yine su taşınır diye söyleyebiliriz. Evet, gelelim sorularımıza. Ee, sorularımızı birlikte çözelim ve e, konumuzu kavramaya e, devam edelim. Daha iyi kavrayalım. Bu arada soruya geçmeden şunu da e, aklıma gelmişken söyleyeyim sizlere. Bazen bazı yardımcı yayınlarda kolaylaştırılmış difüzyonun yalnız canlı hücrelerde görüldüğü yazmakta. Buna dikkat ediyorsunuz. Kolaylaştırılmış difüzyon bir pasif taşıma şeklidir. Pasif taşımanın hangi biçim olursa olsun tümü hem canlı hücrelerde hem de cansız hücrelerde görülür. Çünkü A T P enerjisi kullanılmıyor. Ve yine şöyle bir ifade de bazen karşımıza çıkıyor. E, kolaylaştırılmış difüzyonda enzimler kullanılır şeklinde. Sevgili gençler, enzimler kullanılmaz. Kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinler kullanılır. Buna dikkat edelim. Evet, ilk sorumuza da bakalım.
Basit difüzyonla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş bize. Küçük moleküllerin derişimi yüksek olan ortamdan derişimi düşük olan ortama geçmesidir. Yani çok yoğundan az yoğuna doğru geçiştir diye ifade edilmiş ki doğru bir öncül. Zardaki taşıyıcı proteinlerin etkisiyle gerçekleşir denmiş. Bu biliyorsunuz kolaylaştırılmış difüzyonda görülür. Basit difüzyonda moleküller fosfolipid tabakasından geçerek taşınırlar. A T P kullanılmaz denmiş. Evet, basit difüzyon bir pasif taşıma şeklidir. Pasif taşıma deyince A T P kullanılmadan, A T P harcanmadan madde geçişi aklımıza gelmeli. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. E, yanıtımız da D seçeneği diye söyleyebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. Kolaylaştırılmış difüzyonun normal difüzyondan yani basit difüzyondan farkı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? A. Moleküllerin geçişinde taşıyıcı proteinler kullanılır. B. A T P harcanır. C. Taşınan moleküller hücre zarındaki porlardan geçemeyecek büyüklüktedir. D. Moleküller az yoğun ortamdan çok yoğun ortama doğru taşınır denmiş. E. Yalnız inorganik maddeler taşınır diye söylenmiş. Sevgili gençler, kolaylaştırılmış difüzyonun basit yani normal difüzyondan temelde farkı neydi hatırlayalım isterseniz. Taşıyıcı proteinlerin kullanılması. Unutmuyorsunuz. Küçük moleküllü maddeler çok yoğundan az yoğuna doğru fosfolipid tabakasından geçerek taşınıyorsa basit difüzyon diyoruz. Taşıyıcı proteinler kullanarak taş-, e, geçiş sağlanıyorsa kolaylaştırılmış difüzyon diyoruz. Dolayısıyla yanıtımız A seçeneği. Kolaylaştırılmış difüzyon hücre zarında taşıyıcı proteinler aracılığıyla gerçekleştirilir. Kolaylaştırılmış difüzyon ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş bize. E, taşınan maddeler zardan geçebilecek büyüklüktedir. Zardaki taşıyıcı proteinler taşınacak moleküle özgüldürler. Tabi burada genellikle dememiz daha doğru olacaktır. Taşıma sırasında A T P harcanmaz. Zardaki taşıyıcı protein şekil değişikliğine uğrayarak maddenin zarın diğer tarafına geçmesini sağlar denmiş. Unutmayın lütfen bu şöyle tekrarlayacak olursak taşıyıcı proteinlerin iki şekli var dedik. Bunlardan bir tanesi kanal proteinleri, onlarda şekil değişikliği olmaz. E, taşıyıcı proteinlerin diğer bir şekli olan taşıyıcı protein diye de yine adlandırdığımız biçimi ise ne yapar? Şekil değişikliğine uğrayarak molekülün geçişini sağlar. Evet, E seçeneğine baktığımızda ise taşıma sırasında iki ortam arasındaki yoğunluk farkı artar denmiş. E, unutmayın lütfen, pasif taşıma Da e, yoğunluk farkı asla artmaz. Şöyle demiştim sizlere, pasif taşıma denge oluşmasını sağlayan, denge oluşmasını hedefleyen taşıma biçimidir. Bu sebeple pasif taşımanın hangi biçim olursa olsun dengeyi hedefler. E, yoğunluk farkı artmaz, tam tersi yoğunluk eşitlenir, derişim eşitlenir diye söyleyebiliriz pasif taşımayla. Yanıtımız E seçeneği, yanlış bir ifade. Evet, bu dersimizde, bu dersimizde biz pasif taşımayı gördük. Pasif taşımanın basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon dediğimiz çeşitlerini gördük. Bir sonraki dersimizde ise pasif taşımanın diğer bir çeşidi olan ozmozu göreceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın gençler.